Allah. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube kanalı daha yeni açmıştım. Evet, bugün arkadaşlar korkunç mesajlaşmalar okuyoruz. Korkunç mesajlaşmalar okuyoruz yani. Hadi o zaman videomuza geçelim. Anne. Kapıyı çalan kişi sen misin? Hayır. Vay canına. Sana bugün gece mesai olduğunu söylemiştim. O zaman kapıyı çalan kişi kim? Olamaz. Bu saatte kapıyı deli gibi yumrukluyor. Şu an neredesin? Annesi yazmış. Yatağımda yatıyorum. Pencereden kim olduğuna bakacağım. Hayır. Sakın hareket etme. Jenny. Ya bunları okuyorum Jenny. Bu isimleri okuyamıyorum İngilizceleri. Anne. Pencereden baktım. Kapıda kimse yok. Vay canına. Ve kapıyı hala birisi çalıyor. Jenny yatağına geri dön hemen. Sakın hareket etme. Ve konuşma. Sana ne? <laughs> O sırada Jenny, sana ne? O seni duyabilir. O kim? Sana her şeyi açıklayacağım. Ama şu an sırası değil. Ofisten çıktım. Hemen eve geliyorum. Anne, bana ne olduğunu söyler misin? Çok korkuyorum. Sabret. Eve 15 dakika uzaklıktayım. Anne kapıyı zorluyor. Sanırım kıracak. Anne, o kişi kim? Benden ne istiyor? Dinle tatlım. Her şeyi sonra söyleyeceğim anlatalım. Şu an zamanı değil. Anne, bu kişi kapıyı kırıyor. Lütfen. Merhaba Jenny. O hala başka birisi. Bilinmeyen numara. Sen kimsin? Adımı nereden biliyorsun? Sadece adını değil her şeyini biliyorum. Anne, bu kişi kapıyı kırıyor. Lütfen hızlıca gel. Anne, yabancı bir numara bana yazıyor. Sakın ona cevap verme Jenny. Adımı ve her şeyimi biliyor. O kişiye sakın cevap verme. Ama ona cevap verdiğin zaman kapı çalma sesi kesiliyor. Yani kapıyı çalan kişi o mu? Jenny, ne olursa olsun o kişiye cevap verme. Anne, ne kadar uzaklıktasın? Ne zaman geleceksin? Ve her şeyi ne zaman açıklayacaksın? Kapıyı çalan kişi ve bana mesaj atan kişi kim? Jenny, sana mesaj atan kişi ve kapıyı çalan kişi senin baban.
Ama benim babam yok. Hiçbir zaman da olmayacak. Onun ruhu. Bu yüzden gözükmüyor. Sen her hareket ettiğinde ve o mesaj attığında seni hissedebilir. Sana yapacaklarından korkuyorum. Ah be. Peki nasıl gidecek? Ondan nasıl kurtulacağım? Ve sonra devam edecek arkadaşlar. Evet, hemen diğer şeyimize geçelim. Evet, ikinci mesajlaşmamıza geçtik. Kanka. Efendim. Evet, bekliyorum. Yazma özürlüsü galiba arkadaşlar. Sana bir şey diyeceğim. Söyle. Söyle lan. Kızmayacaksın ama. Kızmam. Emin misin? Ay, kızmam diyor işte. Çıldır. Evet çıldır. Evet, çıldırtma. Söyle. Of. Uf. Ne diyeceksen söyle. El şuraya. Uf, ne diyeceksen söyle. Tamam ama kızma. Ay, kızmayacak ya. Hadi. Kızmayacağım. Söyle. Bir daha kızma derse var ya. Yaz ve özürlü. Hani ben size gelmiştim ya. Hani ben gelmiştim. Ne yaptım? Ne yaptım yani geride? Bakalım ne yazacak. Kısa bir şey yazarsa öldürürüm ben onu. O zaman senin nokta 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 aldım. Ney? Neyi? Ya bu kadar kısa şey mi yazacak? Of. Abi neden oflayıp duruyorsun ya? Bir dakika bekle. Tamam. Of, su içtim. Of, su içtim. Neden of diyorlar bunlar anlamadım. Kızmam. Yani kızmam hem. Of, su içtim, kızmam. Ne alaka su içmekle kızmam hem. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Arkadaşımsın yazdım ama sıkıntı yok. Biliyorum, sen de benim. E o zaman söyle yazacak herhalde. Tabii.
Kanka. Kank. Efendim. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Ne dedim ben? Kimden? Benden mi? Of. Öyle bir değilim. Hadi karşıdakinin adı Of. Bilmiyorum. Karşıdakinin adı Of herhalde. Hayır, senden değil. Kimden o zaman? Ne oldu? Biri seni korkuttu mu? Söylesene. Bak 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 bak. Çok yani kamerayı zoomladım yazıyor şu an. Ol artık be. Bak yazamıyorsun. Şimdi ben yazacağım. Hadi. Annem ve babam evde yoklar. Ne yapayım? <laughs> Neredeler? Ablamlara gittiler. Seni evde yalnız mı bıraktılar? Hayır. Bu da yazmıyor. Ben gitmek istemedim onlarla. Niye? Çok değişik bir şey şu an. Ben neden ikide bir şu çekmeceyi açıyorum? Hiç böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Evde telefonla vakit geçirmek istiyorum. Haklısın, evet. Yaz artık ya. Ama şimdi dışarıdan garip sesler geliyor. Komşunuz var mı? Soru işareti. Yok.
Ne yazık ki. Of. Beni orada bekle. Geliyorum. He, evet ben çözdüm olayım. Bunun arkadaşına da of. Tamam. Yazılar da değişik yani. Yeni yazılar yeni bakın. Tamam. Ne zaman bitecek lan bu? Ne kadar kaldı? Dur gelme. Bekle. Daha çok var. Sana zarar verebilirler. Verebilirler. Yirler bak. Verebilir değil. Verebilirler. Kanka. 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 Beni kaçırdılar. Lan! Bunu da kaçırdılar. Bir dakika, ikisi de ölüm tehlikesinde. Ne? Ha ha, sadece şaka. Ya, biz burada neyiz ya? Of. Yok, ikisinin adı da mı of? Sen çok kötüsün. Ha ha ha, biliyorum. Aman. Aman boş ver. Aman boş ver. Ha. Ha yaz artık be ya. Seni mi bekleyeceğiz? Gerçekten ses geliyor bahçeden. Tamam, orada olurum. Kanka kanka. İyi misin? Şaka yapma. Saka yapma yazdım. İntikam almaya çalışıyorsun yazık. Evet. Çalışıyorsun biliyorum. Of. Tamam. Tamam. Komik değil. Gerçekten. Tamam. Hiçbirini görmüyor bu arada mesajlarım. Kanka lütfen. Şaka yapma. Neden mesajların hiçbirini görmüyor? Beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun.
Hiç mesaj yok bu arada ve mesajların hiçbirini görmüyorum. Gerçekten hiçbirini görmüyorum. Aa, hepsini görüyor şu an. Mesajların hepsini şu an görüyor. Bunları hiç arkadaşlar geçecek halim yok. Of şaka mı? You dead. Ha. Ha, you dead. Hı, artık okey. Belki de böyle değil ama alsın. You dead. You dead. Ha şaka. Allah senin belanı. Arkadaşlar biz 2 saattir burada sonunda bir şey olacak sanıyoruz. Ve şimdi bize gelsene kahve içelim yazar herhalde. Gel evime. Neden bu kadar çok abarttı? Tamam sen iyi misin? Bu kadar şaka yazacağına ben olsam şu an küfürler yağdırmıştım. Şaka. Gel hadi seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Sen değilsin. Bir dakika. Gelsenize. Gel. Kanka ben kapatıyorum. Burada <laughs> korkusundan ağlıyor ya. Yarın sabah görüşürüz diyor. Ne olacak burada? Kapatacak mı acaba? Gelme. Bir dakika. Evin nerede? Evin nerede yazdı? Kanka sen evini biliyorsun. Kaç kaç kere geldin? Bitti. Bitti. Yani bitti. En saçma olan, en güzel olan birincisiydi ama onun devamı yoktu. Tüh yani böyle işe. Heh, tamam. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürük. Bay bay. Ve kanalıma abone olun.